Şey oynayacağız.
Arkadaşlar kendi videomdan kendi videomu izleyeceğiz şu an.
Adını ben de bilmiyorum. Gördüm, yükledim.
Nasıl bir şey bilmiyorum. Kendi videomdan kendi videomu izliyorum şu an.
Kanalımı da yeni açıyorum. Beğenirseniz çok sevinirim.
Şimdi
Abone olun. Öldük.
kendi videomdan kendi videomu izliyorum.
Arkadaşlar bu da ilk seviye.
Nasıl bir şey anlamadım.
Daha yine öldüm. Bu da ilk seviye. Daha bunun bayağısı var. Hem kafa topu çekeceğiz, Minecraft çekeceğiz, bunu çekeceğiz.
Şimdi ben daha ilk seviyede ölüyorsam. Ah! Lan ne oldu? Ben daha ilk seviyede şey oluyorsam
Bilmiyorum, böyle bir şey çekeceğiz. Sonra Car Parking 3D çekeceğiz. Öf. Bu çıkıp duruyor. Bu ne arkadaşlar ya?
ben burayı sizin için geçiyorum.
Arkadaşlar. Squid Game oyun çekeceğiz sonra.
Yani arkadaşlar bir de döner oyunu çekeceğiz. Ben onu şey yapmayı unutmuşum söylemeyi.
Allah ya. Ya. Tövbe tövbe.
Yok. Ya yine konuşuyor ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar siz de şahitsiniz.
Yani inşallah abone olursunuz.
Yine konuşuyor.
Abone olmayanların da canı sağ olsun.
Ay, Arda bana şu an elektrik çarptırıyor gibi bir şey yapıyor.
Tövbe tövbe. Elim alışmadığı için. Hiç oynamadım bunu.
Ya bir git.
Şimdi yapalım. Arkadaşlar.
Bu ne lan? Mis gibi çok sıcak. Ama neyse.
Arkadaşlar şimdi yani İnşallah abone.
Ben orada 50-51 mi de neydi ölüyorum arkadaşlar.
Ya
İkinci videom bu arada.
sen oradan beni güldürme.
İkinci videom bu <laughs> arada.
Arkadaşlar çok özür dilerim ama Arda arkadan beni güldürmese çok güzel videoya devam edebiliriz.
İkinci videomu da izleyebilirsiniz. Bu arada kanalım ismi Görkem Çetinka.
Ya güldürme oradan.
Yani aklıma bu geldiği için Arda bir tane bir yerde
Arda güldürüyor beni, dikkatimi dağıtıyor.
Arda bir tane bir yerde bok sesi çıkartıyor mal gibi.
İyi alalım işi. Öyle. Ay. Ya ne gülüyorsun?
Gülü
Allah Allah.
Sinirden külüyorsun demişim Arda'ya. Külüyorsun.
Şuradan ah. Bu ne oğlum?
Sizin için ben şurayı bir geçtim. Ya tövbe tövbe. Orada reklam çıkıyor. Geçiyorum, buraya reklam geliyor.
Ya güldürüyor arkadaşlar beni. Arda daha ilk başta ölüyorum. Aa, güldürme güldürme.
Ya lan bu ilk videom. İkinci videom bu. İlk videom şu.
Şöyle.
He. İkinci videom bu.
Bu nasıl ses oğlum?
Bu ilk videom. Tamam. Şimdi anladım.
Ama arkadaşlar en çok Minecraft'ı çekeceğiz.
Evet.
Aa,
Hem de Arda, Burak ve ben. Ya he şeyden çıkmış.
arkadaşlar bu lanet ve tövbe ve tövbe. Arda sen bir odadan çıkıp Xbox oynar mısın? Hadi. Bu arada Xbox videoları da çekeceğiz. Ama
Ben hala şeyi anlamadım arkadaşlar.
ya sen çıkıp bir Xbox oynasana hadi.
Xbox.
Sen çık bir Xbox'ta GTA oyna.
Aman Xbox demişim. Ben hem şeyi anlamadım hem Xbox'ı nasıl çekeceğimizi anlamadım.
GTA yok da araba oyunu oyna. GTA getirseydin oyna.
Bir de şeyi anlamadım. Neydi o? Videodan videoyu nasıl çektiğimi anlamadım.
Ya
Ben hala onun şeyindeyim.
32 kere denemişiz, hepsinde ölmüşüm ya. Arda.
Şimdi buraya geçtim.
Ya yani biz sen biz arkadaşlar 2 dakika bekler misiniz?
Arda beni bak o şeydeki dikenlere geldim. Arda denen beni güldürdü.
Hemen videoyu kapatacağım, sonra geri size bağlanacağım.
Aman öldüm.
Tamam mı? 2 dakika bekleyin. Sakın ayrılmayın. Ben şu Arda'yı bir PlayStation odasına sokayım. Hadi. Bay bay. 2 dakikaya geliyorum. Sakın ayrılmayın videodan. Arkadaşlar gitmedi. Sen bir GTA 5'ini oynasana. Sen GTA 5'ini oyna.
Burada bayağı bir kızmışım Arda'ya.
Hala yanımda duruyor ya. Bir git.
Ya bak osturuk sesi çıkartıyor işte.
Bir git.
Tam bak.
Arkadaşlar götür.
Bak bakın iyi dinleyin şimdi.
Hala yanımda duruyor ya.
Bak osturuk sesi çıkartmadı mı?
Bir git. Bir git.
Siz de şahitsiniz bak.
Arkadaşlar götürttüremedim.
Osturuk sesi çıkarttı Arda.
Ben şimdi onu bir götürttürüp geleceğim.
Osturuk sesi çıkarttı.
Hadi. Ben hemen
Bak yine çıkarttı.
geliyorum ben.
Şahitsiniz siz de.
Çıkarma.
Osturuk sesi çıkarttı.
Arkadaşlar gitmedi.
Siz de şahitsiniz.
Ses çıkartırsan ağzına mıçarım senin.
Ve mıçtım da. Video dışı.
Ya. Arkadaşlar. Tövbe tövbe. Ya reklamına ya.
Oradaki reklam buraya geldi. Oo bayağı ses, bayağı ses. Hala yanımda şu an Arda.
Buraya geçmeden bana rahat yok. Gülme. Ya merak etmeyin arkadaşlar. Bir gün Arda'ya kışkırtma yaptığım bir videolarda olacak. O zaman intikamımı alacağım. Yani almış olacağım sizinle. Eğer beğeni atarsanız, abone olursanız sizinle intikamımı almış olacağım.
Arkadaşlar bir de Burak'tan da kışkırtma alacağız. Onu burada söyledim. Ama inşallah bu videoyu izlemez. İzlerse de kışkırtma yapamayız.
Arkadaşlar. Like ve abone atın. Yemin ediyorum ki bak. Like ve abone atın. Yemin ediyorum ki Arda'ya kışkırtma yapacağım bir gün. 10 aboneye ulaştığımızda. Tabii daha yeni başladığımız için 10 aboneye ulaştığımızda Arda'ya kışkırtma yapacağım.
10 abone değil de 10 like. Ben onu yanlış söylemişim arkadaşlar. Beynim o zaman durduydu Arda yüzünden.
20 like gelirse de Burak'a kışkırtma yapacağım. Hadi bakayım.
Evet hadi bakayım.
Evet. Eğer 30 like gelirse daha iyi. Arda fikir verdi. Xbox videosu yapıyoruz.
Bu ne?
Acaba güzel mi?
He şeyde gelmiş.
Videoda geçeriz diye düşünüyorum. Arkadaşlar döner efsanesi de
Dönef.
yükleyebilirsiniz. Çok güzel bir oyun.
Bir dakika hemen geliyorum.
Biz ablamla onu bitirdik.
Arda birisini arayacakmış.
Yeniden başlıyoruz. Bu ne lan?
Tamam mı?
Aa, gel bili bili. Bendik. Neyse biz oyunumuza devam edelim.
Hemen geliyorum.
Tamamdır arkadaşlar. Arda konuştu bir zahmet. Tabi siz çok kısa görüyorsunuz ama bu bayağı geçiyor.
Biz ablamla onu bitirdik. Yeniden başlıyoruz. Bu ne lan? Aa, gel bili bili. Yendik. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Son bir tur daha yapalım arkadaşlar. Videoyu kapatacağım. Artık ya. Sıkmadı da bu Arda ses çıkarttığı için tövbe tövbe.
Arkadaşlar size bir şey daha göstereceğim.
Ses çıkarttığı için
Buradaki oyunların hepsini oynayacağız arkadaşlar. Buradaki oyunların hepsi. Burada Lingo Türkiye, Mürkiye var. Burada Car Parking işte, Kafa Topu, Squid Game. Sonra araba oyunu. Sonra bizim şu an izlediğimiz videonun oyunu. Bir dakika. Şu an işte bizim izlediğimiz videonun oyunu. Şu. Sonra Brawl Stars, Stumble Guys, Döner Efsanesi, sonra Minecraft. Kafa topunu söyledik. Tamam. Milyoncuyu da söyledik. Lingo Türkiye. Tabii ki. Hadi.
tövbe tövbe.
Başlıyoruz.
Şimdi
Zıpırdama.
durun. Bir kere daha deneyeceğim.
Oha! Aynı yerde.
Hadi.
Arkadaşlar görüntü kalitesi az da olsa kötü oluyor Minecraft'ta. Ama yapacak bir şey yok.
Bir kere daha deneyeceğim.
Yani onu düzeltmeye çalışacağım.
Yemin ediyorum ki videoyu durduracağım bu sefer arkadaşlar. Bu Arda denen ses çıkardığı için. Hadi videoyu kapattım. Hepinize görüşürüz. Kanalıma abone olmayı denemeyin. Arda oynuyor bilmiyorum. Hadi hepinize görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Denemeyin demişim yanlışlıkla. Kanalıma abone olmayı denemeyin demişim yanlışlıkla.
Ne olursunuz ki unutmayın.
Olun tamam mı? Olun.
30 like gelirse Xbox videosu, 10 like gelirse Arda'ya kışkırtma, 20 like gelirse de Burak'a kışkırtma.
Olun.
Burak çok telefonla oynuyor. Burak'a nasıl bir kışkırtma yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar Arda'yı? Telefonunu bir yere saklayacağız.
Evet, dinliyoruz beni.
Sonra onu videoya alacağız. Sonra da ne yapacağız biliyor musunuz?
Herkese söyleyesiye kadar çıkarmayacağız. Ondan sonra başka bir şeyini daha saklayacağız. Sonra o bitecek. Başka bir şeyini daha saklayacağız. En sonunda da göstereceğiz. Görüşürüz. 12 dakika oldu. Hadi. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ya arkadaşlar 2 saattir kömür arıyorum, bir düzgün kömür bulamadım. Aha kömür.
Bu ne lan?
Hemen kıralım. Bize bu kadar kömür yeter ya. Ya arkadaşlar kömürü kazarken yanlışlıkla elime mavi bir şey geldi. Bunlar boş boş şeyler. Sürekli boş boş şeyler ekliyor bu Mojang.
Mal mı?
Bıktık ya, mis gibi kömür var.
Ya bu ne? Arkadaşlar bu arada bu da Burak'ın kanalı. Burak da kanal açmış. Bu onun şeyi. Ama sadece Burak shorts yapıyor. Bir de 50 like gelirse Arda ile Burak bana kışkırtma yapacak. Tamam mı? 50 like gelirse Arda ile Burak bana kışkırtma yapacak. Tamam mı? Okey? Okey miyiz? Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bekleyin. Bu ne?
Bitti mi video?
Bu video oğlum. Aman. Hadi görüşürüz.
Kapattın mı?
Herkese bay bay. İlk video açılışı kutlamasını Xbox'ta drift atarak yapacağım. Onu da shorts'unu çekeceğim tabii.
Bak arkadaşların seni bizden kurtarabileceğini mi sanıyorsun?
Siz benim arkadaşlarımı tanımamışsınız.
Okullarımdan kimse kaçamaz.
Kılıcımın tadına bakın.
Ben de Mirhan CTM'ciyim abi. Herkese bay bay. Zaten ilk başta şey yaptım. Görüşürüz.